Dilan kanalına hoş geldin.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm ve bugün vlogumu moderatör olarak Sedef'e devrediyorum. yirmi üç Nisan'da koltuğunu devretmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Bugün video ile uğraşmak istemiyorum. Bugün buradaki insanlar elden ele
O yüzden ben başbakan
Drinking as a rakı on the
baş...
Başbakanlık koltuğuna oturdum. Bugün ben yönetiyorum. Siyasileri kesersin Diloş'cum. O yüzden gönlümce bırak konuşayım.
Çok böyle e, insanları linçleme.
Tamam.
Aşırı hakaret etme ki asıl bomba kısımlar kurguda gitmesin.
Tamam.
Çok hakaret.
Hiç benim hakaret ettiğimi gördünüz mü? Ne kadar yumuşak yumuşak konuşan, ne kadar hümanist bir insanım.
Kurguda kesiyorum.
Geçenlerde Mevlana bana dedi ki sen gelme. <laughs> Ben biraz biraz içeyim ve insanlardan nefret etmeye devam edeyim. <laughs> Bence yanlış bir karar oldu bugün bana vermem.
Sedef'in bana aldığı doğum günü hediyesi.
Kuzenim hafta içleri çok yorulduğunu söyledi. Hemen uyuyasım geliyor dedi. Ben de uykuya dalarken daha yumuşak uyusun istedim. Yaşasın Diloş. <laughs> Yaşasın Diloşlar. Büyük bir bomba düştü şu anda pikniğimize. Kürt böreği geldi ve pudra şekeri falan bile unutulmadan yani.
Bunun şeyi, bunun şeyi alındı değil mi? Patenti.
The tiny flat of is
Kürt böreğinin patenti alındı.
Abi ya.
Alındı. Bunun...
Reçelli falan.
Reçel de geldi.
second generation, no, the third generation,
Abi sen muhtemelen nasıl yeneceğini biliyorsun.
Bir dakika, ben bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar.
İkisinin arası.
<laughs> Aylin'i doğum gününe davet ederken dedim ki işte sen de gel, ablan da gelsin.
Burada da olmayan bir şey.
Buzluktaki Kürt böreklerini de getir dedim. Dalgasına söyledim. Hakikaten de buzluğunda Kürt böreği varmış. Aa tamam getiririm, iyi fikir dedi ve
Benden daha fazla biliyorsun.
ve getirdi.
Ben Kürt filminde çalıştım bir iki tane de oradan.
Evet, hatta pudra şekeri bile getirmiş.
Bir de meraklıyım Kürtçe'ye biraz.
Abi pudra şekeri bile getirdi.
Aylin'cim pudra şekerini göster.
Ya, ya Aylin harika bir insansın.
Sen bir adım öndesin ya. Aynen, her zaman bir adım öndesin.
Yani e, doğum günü
Aynen şu an var ya.
Gerçek.
pastasında kreatif olmak gerekiyordu. Ben de
<laughs> Dur bir saçımı düzelteyim de. Bugün yakışıklı olmak istiyorum ya.
Ömer'cim, Dilan'ın YouTube kanalına banyo aynası muamelesi yapamazsın.
Pardon.
Bu video yirmi bin seyredilecek arkadaşlar, lütfen.
Size zaten siz izlemeye gelen insanlara niye böyle bir küçük bir baskı? Ben bunu da sağ ol.
Bö- böyle, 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 böyle.
İnsanlar öyle mi? Bu piyasa hata kabul etmiyor diyorsun.
Aynen. Şimdi ben hatta bir tane de ürün tanıtacağım. Ben bu e, koronayı çok beğendim. Cildime çok iyi geldi. E, siyah noktalarıma özellikle bu korona çok şey oldu. Ama üç gün sonra başka bir cildime iyi gelen bir şeyi önereceğim ve bunu Şey yapacağım. <laughs> Arkadaşlar ben Onur'la daha yeni tanıştım. Ama geldiğimden beri birine benzetiyorum, benzeteceğim, benzetiyorum. Yani acaba diyorum Cannes'da mı görmüş olabilirim? Altın ayı mı olabilir? Altın palmiye mi <laughs> olabilir? Evet arkadaşlar inanılmaz derecede Vincent Cassel'a
Benim yıllar önce kaybettiğim babam yani.
Şunu bir yan yana koyalım.
benziyor. Monica Bellucci'nin eski...
Şöyle bir Onur'la yan yana şunu çekebilir miyim?
Abi aşırı benziyorsun yani.
Oui, oui.
Wait. Come, come. Parle français?
Oui.
<laughs> Şimdi bütün Fransızca... E...
Je me pas s'il vous plaît.
Je, je me possible.
Je me pas s'il vous plaît.
Ne me quitte pas?
Ne me quitte pas. Takside oynayan herif var. Yürü kamyon je t'aime.
Bak Fransızca da yakıştı. Soğuk mu Prosecco? Bari en soğuğunu seçseydin.
Şimdi ben Prosecco'nun soğukluğunu şuradan anlarım.
Bunları da açalım ki
Bu bir tekniktir arkadaşlar. Yılların tecrübesiyle. Bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Soğuk Prosecco'nun göt tarafını, kıç tarafı derler. Denizcilikte de. Buna gidiyorsun. Şu. Al bakayım. Diz kapağının, diz kapağının arka tarafında bir ılıklık anlarsın zaten.
Arkadaşlar evde denemeyiniz.
Budur. Tam yerinde oldu.
Oo, söylenmedi.
Lale devri nasıl bittiyse.
Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de öyle. Neyse bu şarkıyı duyar duymaz böyle içimden bir tribün canavarı çıkıyor böyle.
Bittin ya, öldün Allah aşkına. Sana, sana tutacağım ya.
Mauro! Efendim?
Harbi o kadar kaşındı ki.
Herkes öyle. Icardi! Hey.
Efendim buyurun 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 buyurun. Herkese artık kadar.
Azıcık daha koysana.
Acık suyundan koysana ya.
Kendimi şu anda böyle on dört Mayıs öncesi e, anket yapan şey muhabir gibi hissettim. Kılıçdaroğlu mu Tayyip Erdoğan mı?
Ee, ay kusura bakmayın da bu saatten sonra biz...
Bıp! Yine siyasi. Ömer tabii her zamanki gibi.
Ya bu bunlar bana bana denk geldi.
Uuu, alkış.
Kardeşim hepsini de sen patlatma ya. Hadi şu kıza patlattırın ya.
Bir tane de bana bir patlat be kardeşim.
Dilancım çiçeklerin çok güzel.
Evet, Gizem'in bana doğum günü hediyesi.
Gizem'i de gösterelim. Gizem. Vincent nasılsın? Bugün Vincent diye bak.
Oui.
<laughs> Evet, bayağı büyük bir...
Oui. Belle, belle, muchissimo belle.
<laughs> O İtalyan...
Hanımdan öğrendim İtalyanca. Monika'dan. Benim hanım Monika.
Monica <laughs> bak Fransızca konuşacağım, <laughs> İtalyanca konuşuyor.
İtalyanca. Fransızcayı unuttum ben İtalyanca. Belle, belle, ciao, belle, ciao.
Skandal ya. Ben de İtalyanlarla takılıyorum. Come stai?
Oo, o da...
Başka yok ama ya.
Evet, gördüğünüz omzunuzun çarptığı filmci burada. Kime şey yapsanız <laughs> şu anda aynen.
Ara, aramızda bir tane yabancı
Ee, evet.
Evet.
Şu anda mesleği farklı e, bir Ömer var, bir ben varım.
Bana denk.
Geri kalan hepsi filmci bunlar.
Dilan da var. Filmsiz, filmcisiz, filmci olmayan film.
Dilan da, Dilan da, Dilan filmsiz.
Gel.
Sen de, sen de filmcisin, o da filmci, o da, herkes filmci. Yani bugün Dilan'ın doğum gününe e, son üç yıl içinde Ankara Antlaşması'yla <laughs> film sektöründen İngiltere'deki gelen herkes bugün Dilan'ın doğum gününde arkadaşlar.
Evet, kadehimizi Dilan'a kaldırıyoruz.
Senin doğum günün değil miydi ya?
Şöyle.
İyi ki doğdun Dilan.
İyi ki doğdunuz efendim.
İyi ki doğdun Dilan.
Sağ ol ya. İyi ki doğdun.
Filmciler bakın bu hareketi, bu benim bulduğum bir hareket.
Ne ya?
Bu arada ben şimdi birazcık kendi e, kendi hikayelerimden de bahsedebilirim. Evet, bugün bu, bu arada Londra'da gıyabında en uzun süre kendisini <laughs> tanıyıp <laughs> ama beş sene sonra tanıştığım bir insan var yanımda. Anıl.
Anıl'ı anlat.
Merhabalar.
Kendisi benim çok yakın arkadaşımın arkadaşıydı. Onun da çok yakın arkadaşıymış. Öyle beş sene boyunca Anıl'ın adını duydum, duydum, duydum. beş sene sonra falan tanıştım. Cheers.
Bıraktın. Kanalı devrettin. Dükkanı kapattın. Arkadaşlar bu YouTube olayı böyle zor. Muhabbete dalarsın, video yarım kalır. Anladınız mı benim ne çektiğimi?
Ama arkadaşlar çok sportif bir parti haline dönüştü. Burada tembeller var. Oturuyorlar böyle. Irz düşmanı Ömer. Irz düşmanı. <laughs> Arkadaşlar saatlerimiz yedi buçuğa vardı. Saat yedi buçuk olmasına rağmen sanki saat hala böyle üç dörtmüş gibi. Hala bir gündüz. Böyle bir gün ışığı. Topumuzu oynuyoruz. Ömer topunu oynuyor. Çok memnun hayatından.
Ben çok memnunum.
Can you say something to Dilan? Because it's her birthday.
Hi Dilan. Uh, it was lovely to meet you today. We bang at badminton.
Yes.
We should do it professionally.
Exactly. Thank you. Now Thank you.
Happy birthday.
Ya ben utanırım ya kamera.
Sevgili eşin Vincent'ın yanına doğru.
Vincent Cassel. Castle.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Dilan'ın doğum günü hakkındaki önerilerini, önerilerini, yorumlarını.
Bir daha böyle bir şey yapmasın.
Gün hakkındaki de yorumlarını alabilir miyim?
Çok güzeldi.
Dilan iyi ki doğmuş mu?
İyi ki doğmuş.
Birkaç tane iğrenç espri yapacağım. Didier Drogba verdi bir diğer Drogba'ya. Karim Benzema kimse sana. Bu yol yol değil. Oo!
Başlangıçta on altı yaptık, sonra yirmi yaptık.
You know what? Um, I'm not agree about that. He was worse because he was drunk, and after that, he didn't drink nothing. Is the last two hours, and after you get.
Çok iyi oynadık. Rekor kırdık.
Dilancığım, kim nerede Ömer Ömer'in flörtüyle otuz ikinci yaş doğum gününde badminton, oynayacaksın?
Badminton oynayacağım ya. İki sene önce söyleseler.
Sürprizlerle.
Hayat gerçekten sürprizlerle dolu.
Bakın böyle de responsive bir insan. Böyle de. Hani Barcelona'dan gerçekten üç dört gün önce gelmiş gibi oynuyorsun.
Ama ya Messi'yi göremedim. Aradım. Açmadı.
Messi e, şey e, Messi şu an açmaz. Barcelona'yı bıraktı.
Şey de var. Bar-
Ömer'in futbol bilgisini de bu şekilde ne kadar update bir insan olduğunu.
Sus sus, kapat kapat.
Hala çok.
Dilancığım iyi ki Haziran'da doğmuşsun.
Evet.
Çünkü
Dilan'ın yaşını az önce yanlış söyledi. Dilan otuz ikiyi doldurdu, otuz üçe bastı arkadaşlar.
Ben çocukken mesela hatırlıyorum. otuzlu yaşlarındaki insanlar bana
otuz ikiyi doldurdu, otuz üçe bastı, doksan bir
peki bin...
böyle
doğumlu.
Arkadaşlar otuz iki yaşına otuz iki yaşında olmuşum, haberim yok.
ya
Kendimi hala otuz bir sanıyorum.
otuz üçe bastığını da söyler misin?
otuz üçe basmışım. Orayı kurguda keserim.
bas bakalım.
Teoman'ın çocukken on yedi şarkısı vardı ya. Diyordum ki abi Teoman'a bak, hani bu şarkıyı on yedi yaşında birine yazmış.
on yedi nasıl?
Çok büyük geliyordu bana.
Evet.
Şimdi on yedi yaşındakilere çocuk falan diyorum.
Ben ortaokuldayken hatırlıyorum. Liseliler bana böyle
Evet, on yedi yaşındaki takipçilerimiz aşağıya yorum bırakınız.
Ya.
Yapış yapış alkollü içe, böyle Prosecco'ya maruz bıraktınız bakın.
Ne Prosecco'su ya?
Ne?
Şeyli, portakallı viski.
Ama tatlım senin senin yani piknik matın da çok güzel.
Hayatımda ilk defa duydum.
Çok da güzel duruyorsun oradan.
Bana dökülür mü viski dökülür yalnız.
Oo,
Ömer'in manitosunun ortamdan aşırı keyif alması ve Ömer gitmesine rağmen kızın gitmeyip hala eğlenmeye devam etmesi. Bir de bana
çünkü neden biliyor musun? Bak daha demin Ömer beni çağırdı. Yani bundan daha demin dediğim yaklaşık bir saat önce falan. Bir saat iki saat önce.
Evet.
Biliyorsun ki Ömer beni annesi şeklinde bellediği için <laughs> kız buna demiş ki benim önümüzdeki cuma günü evimde parti var. Gelir misin? Tabii Ömer cuma günleri çalışıyor. Ama kim var? Sevgili arkadaşı Sedef var ki beni annesi gibi çağırıyor. Gel gel diyor. Tamam ben de bir şey söyleyecek zannettim. Diyor ki bana cuma günü off verir misin? Partiye gideceğim.
Allah Allah.
Ve ben yine her zamanki gibi çok iyi bir arkadaş olarak Ömer'i cover edeceğim. Hatta sonrasında kız dedi ki sen de shiftini bitirdiğin zaman sen de gelebilirsin.
Gelebilir.
<laughs> Ben de partiye katılacağım.
İyi, orada iki işi birden.
Malzemeyi bırakacağım zaten salı günü iş bittiğinde.
Bu kadar filmciyi bir arada görünce filmcilerden bir tanesi. Ee, filmmaker, filmci.
Filmmaker.
Niye filmci derim ben? Bana da boyacı diyorlar. Ressamım aslında yani. Ne alakası var? Evet diyorum, filmci. Kanalın sahibine bir bağlanmak istiyorum.
Bağlanmak.
Evet, kanalın sahibi, sahibisi.
Evet. Kanalın sahibiyim.
Kanalın sahibi şu anda badminton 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 takımını topluyor.
Bugün dükkanın anahtarını Sedef'e devrettim. Dedim dükkan sana emanet.
Badminton takımları topluyor pikniklerde.
Benim. Benim.
Şöyle bir anımız da olmasın mı?
Olsun.
Kuzen, kuzenler, kuzen toplantısı.
Evet.
Canım canım kuzenim, bir tanecik kuzenim.
Arkadaşlar bizi burada çok benzetiyorlar bu arada.
Evet, biz benziyoruz.
Benziyor muyuz?
Çok benziyoruz. Ee, güzelliğimizi <laughs> annelerimizden aldık.
Annelerimizden almışız.
Evet, bu, bu gen devam edecek. Bu genin devamı gelecek arkadaşlar.
Bugünü yaşatacağız. Dilan'ın iki yakını olarak <laughs> birisi iki, iki canı kanı olan eşi ve kuzeni olarak Dilan iyi ki hayatımızda, hayatımıza enerji vermeye önümüzdeki yıllarda da devam edecek.
İki canı olan, kanı olan iki kişi.
Dilan'ı her zaman hayatımızda böyle pozitif, enerjik, hayata bağlı, aynı bugün şenliğinde görmek istiyoruz. İyi ki hayatımızda, iyi ki var. Onu çok seviyoruz. Arkadaşlar merhaba. Biz e, parktaki keyfimizi bitirdik. Keyfimizi birazcık cilalamak istedik. Şu an Dalston'dayız. Ömer tabii ki hiçbir eğlenceden geri kalmak istemedi. Ve bizi çalıştığı mekana sürükledi. Birkaç tane kokteyl içip Dilan'ın doğum gününü cilalayacağız. Tüm hızıyla sürüyor. Bizi takipte kalın. Evet, böyle şu anda içiyoruz.